Ben evlenmeyeceğim.
Ah, nedenmiş o?
Ben sizi hiç bırakmayacağım baba. Hiç ayrılmayacağım yanınızdan.
Kuzum benim, sen gelin olunca bizi bırakmayacaksın ki baba. Yine hep bir arada olacağız biz.
Haz Hazar Bey.
Ne oldu Zehra?
Azat aramış.
Ne? Telaş etme ya, öylesine aramıştır.
Neden aramış ki? Ya, ya öğrendiyse Reyyan'ın evlendiğini? Ne yapacağız biz o vakit? Bir delilik etmeye kalkarsa çocuk.
Yok ya. Yok, bir arayalım hele, dur. Yapma.
Amca.
Azat, amcam nasılsın?
İyiyim iyiyim amca. Siz iyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz biz de. İşte aramışsın sen.
Aradım amca. Yaren aradı beni. Sonra anam aldı telefonu, nasılsın iyi misin? Paldır küldür kapattılar. Şimdi kapalı, ulaşılamıyor telefonlarına. Bak bir şey yok değil mi? Benden bir şey saklıyorsanız eğer.
Yok. Yok amcam, ne olacak? Sen annenle kardeşini biliyorsun. İşte bir şey olmuştur. Kim bilir neye kızdı annen.
Amca bak, bir tek sen doğruyu söylersin bana. Tek sana güvenirim. İyisiniz değil mi? Reyyan da iyi. Onu da aradım. Ulaşamadım.
İyiyiz oğlum. Yalan der miyim ben sana? İyiyiz. Herkes iyi. Bıraktığın gibi işte. Reyyan bahçede gülle oynuyorlar. Ya o duvar var ya, oraya bir bisiklet çizmiş Reyyan Gül için. İşte görsen Gül de gece gece tutturdu bisiklete binmeden uyumayacağım diye. Evimizi özlüyorum diye huysuzlanıyor işte, biz de eylemeye çalışıyoruz.
Özler tabii. Özlemez mi amca? O Aziz Aslan Bey hepimizin huzurunu kaçırdı. Ama ettiklerinin hepsini bir bir ödeyecekler amca.
Ödeyecek. Ödeyecek Azat. Ama her şeyin bir zamanı, yolu yordamı var oğlum. Sen şimdi bunları düşünme orada. Halledeceğiz her şeyi. Tamam.
Tamam amca, haydi. Hadi yengeme de selam söyle, hayırlı geceler.
Abi ne olmuş? Her şey yolunda mı?
Öyle görünür. Anam babam olsa saklar da amcam bir şey saklamaz benden.
Yalan da söyledim çocuğa.
Sen doğru olanı yaptın Hazar Bey. Azat için de Reyyan için de en iyisi bu.
Gel kızım dedi. Gözlerimin içine baka baka. Ben Miran'ı seviyorum dedi. Evim artık burası dedi ya.
Annem.
Nasıl açayım annem? Nasıl açayım? Yüreğine öyle bir ateş düşürdüm ki. Söyleyeceklerini duymaya cesaretim yok.
Aç kuzum. Aç yavrum. Sevdanın halinden anlarım ben. Ama aç da sen de bana.
Diyemem annem. Ben sana bir şey diyemem. Gözümdeki yaş benim, yüzümdeki keder benim. Ben sana bir şey diyemem ki. Ne olur ayırma beni dualarından. Ne olur.
Allah'ım. Allah'ım sen yavrumun yüzünü güldür. Sen onu mutlu et. Bahtını iyi eyle, sen bilirsin. Sen büyüksün. Sen görürsün Rabbim. Benden uzaklarda yavrumu sen sar.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.